Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Orucun hikmetlerine nasıl bakmalıyız? Faydası için oruç tutabilir miyiz? Evet, her şeyin bir makulul mana dediğimiz hikmetleri, bilinen faydaları vardır. Bir de taabbudi dediğimiz faydalarını ve hikmetlerini bilmesek de onlar sadece Allah emrettiği için ve Allah'ın emri olduğu için yerine getirdiğimiz ve hikmetlerini de farkına olmadığımız, farkında olmadığımız ibadetlerdir. Şunu unutmamak gerekir ki hiçbir ibadet hikmetinden, faydasından ve maslahatından dolayı yerine getirilmez. Örneğin bir Müslüman diyebilir mi ki ben namazımı spor olsun diye yapıyorum? Hayır. Öyleyse bir Müslüman da orucumu perhiz olsun diye tutuyorum diyemez. Hikmetler teşvik edicidir. İnsanları o ibadeti yapmaya daha arzulu olmaya sevk eder, yönlendirir. Ama asla hiçbir ibadet hikmetinden dolayı, faydasından ve maslahatından dolayı yapılmaz. Öyleyse bir Müslüman namazı Allah emrettiği için kılar. Ama bilir ki bu Allah'ın emrettiği namazın benim için hem dünyevi hem uhrevi sayısız hikmetleri ve faydaları vardır. Ama asla hikmeti için, faydası için de orucunu, e, namazını kılmaz. Öyleyse bir Müslüman orucu perhiz olsun diye, bedenime faydası olsun, sağlıklı olayım diye tutmaz. Allah emrettiği için orucunu tutar ve Allah'ın emri olarak bunu yerine getirir. Ama bu vesileyle bilir ki yine bu Allah'ın bize emrinde öyle sayısız hikmetler, öyle sayısız faydalar vardır ki aslında ben bunu tutmakla hem kendime, ruhuma ve bedenime, hem dünyama ve ahiretime, hem de Allah'a kul olmama son derece elverişli bir ibadettir, faydalı bir ibadettir diye düşünür ve böylece onu tutmaya ve orucu mükemmelen yerine getirmeye biraz daha istekli, arzulu ve şevkli olur. Yoksa asla perhiz olsun diye oruç tutulmaz. Sırf perhiz için ve orucun faydası için oruç tutulsa o zaman o ibadet olmaz.